Folden kanalına hoş geldiniz. Arkadaşlar yeni bir LoL videosuyla sizlerle birlikteyiz ve bu videodaki konseptimiz gördüğünüz gibi prestij kostümleri ve bunlarla birlikte oyunu kazanmaya çalışacağız. Özellikle böyle prestij takımı yapalım dedik. Neler var? Aatrox'umuz var, Diana'mız var, Kai'Sa'mız var, Leona'mız var. Bir de yeni gelen kostüm olan Zed'imizinki var. Bunlarla dediğim gibi kazanmayı hedefliyoruz. İnşallah başaracağız. Şöyle uzun kılıcımı alayım. Görünmez totemimi alayım. Hızlıca ben de koridoruma ilerleyeyim. Evet. Karşısı çok iyiydi ya sanki. Hallederiz. Tahm Kench. Bunlar ne oynuyor ya? Tristana Tahm Kench botta mı oynayacaklar? Evet.
Galiba abi.
Sürat coşkusuyla falan. Bakalım yeni build'e nasıl olacak.
Benim karakter display name Tahm Kench
<laughs>
<laughs>
Çar çok Varus olmuş ya. Gerçekten çok Varus olmuş ya.
Ne olmuş ne olmuş?
Varus. Bildiğin tip yüz.
Harbiden Varus. Kod adı Varus.
Evet, kod adı Varus aynen. Bak eski Prestige'in kırmızı detayları falan çok güzeldi.
Polat sen tek keser. Ha, Ekrem.
Yani ben kırmızı detaylarını şey yapardım. Daha
Polat Tahm Kench
Ekrem sen
hoş oluyor.
var. Tahm Kench.
şimdi tek de kesersin bunu.
Bilmiyorum.
<chuckles>
Tamam Ali tamam tamam.
Ben şöyle Q'mu açayım. Akali'yle koridor donduruyor. En sevmediğim oyuncu. Oh, pinginiz yok. Mis gibi bakın. Ben de böyle aka aka oynamak istiyorum.
yüz elli ping Z player.
Harbi.
Ya adam gelmiş burada Darius mainlemiş. Bu adamın da pingi yok ki.
Bir tane Darius vardı.
Gelin.
Biz video çekiyorduk P B'de. Adam jungle'da Darius oynuyordu. Sıfır pingle.
Ha.
Evet hatırladım onu.
Aklıma o geldi. <laughs>
Gelin Amerika'ya taşınalım, boş verin burayı.
Ama o, ço- o çocuk Türktü. Muhtemelen başka bir ülkede otur.
Türk müydü?
Türktü o çocuk.
Güzel güzel.
Halil, biz iki değiliz.
W'm gelse bu adam... Heh.
Ping çok fazla.
F P S'imle pingim yarışıyor.
Benim F P S'im daha az.
Kesebilirdim bu adamı ya. Rakip jungle kimde? Usta iyi.
Mastery.
Adamın hata yapmasını bekliyorum. Helalsiniz beyler.
Tamam ya, o Tristan'ı ya. Gelemeyiz.
Gel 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 gel. Gel. Hop. Ah. Sıçrayla dalsam alır mıyız? Bu evet demek herhalde.
<laughs> Kimseden de harbi tepki çıkmıyor ya.
Aynen aynen.
Yani ben cevap verecek değildim onun için.
Abi selam.
Halil emote basıyor sadece.
Az.
Niye oraya yatıp oynuyor abi?
Evet ne demek Halil? Senin emotlarında göster bakayım.
Oo abi şey için mi? Rakip üstüne atlasın diye mi kaçırdın skill'leri? Hah geldim.
Tabii ki.
Evet o demek.
Gel.
Tamam.
Güzel.
Tamam.
Master geldi.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Ne?
Allah.
Adamın elmas emotu var burada.
Şey ya, onu alabiliyorsun. Onu mağazada verir. Bende de Master Emote'u var.
Ha.
Baba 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 baba.
Dedim ne oluyor? Ranked kasma sistemi falan var.
Ranked var bu arada burada. <laughs> Biz bir ara oynuyorduk.
Evet evet var.
Gümüş olmuştuk, hatırlıyor musun?
Evet evet. Ben gümüş ikiyim abi şu an.
Yok kaldırıldı o ya. Kaldırıldı. Sıralı var şimdi sanırım.
Allah Allah.
Hı hı.
Abi ben aha aha.
<laughs> Neyse öyle bir şey yapmışlar. Aha.
Aa, geliyorum sana.
Abi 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 abi.
Ab ab ab. W'm on beş saniye.
Akali gelmiyor.
Akali'nin canı yok zaten.
Ha, ha, on canı varmış. Nasıl kesemedim abi?
Şey, e, kulesinin altında. Ne olur orada bitki olmasın.
Ya öyle değil. <laughs> On canı nasıl kaldı?
Teşekkürler.
Buraya yok. Aa size geliyor, size geliyor, size geliyor.
Aa tamam.
Ben de geliyorum.
Kestin Ekrem. Aha.
Hele.
Ben yattım.
Ben de yattım.
Allah.
Bu adam niye buradan döndü de geldi ya?
Oo.
Abi Master'ı kesmek çok uzun sürdü ya.
<laughs> Değil mi? İnsan bir şuradan gelir ya. Abi çocuk hasar yemedi ya nedense.
Tam böyle ben W'mu kullandığım sırada şeyini attı.
Ya rakip, rakip Katarina olduğu zaman ben tek yiyorum. Ben Diana oynuyorum. beş yüz yıl sürüyor adam
Hani
Kanka Q
beni.
belki ping olmasa daha hızlı reaksiyon gösteririz.
atacak sandım o yüzden.
Daha hızlı şey olur da. Neyse, sağlık olsun. Şunu şöyle şuraya çekeyim. İyi minyon dalgasına yetişeceğim.
E'yi ölsün.
Siz bu arada botta var ya, kesersiniz onları. Akali base'e gitti.
W mu attı o, E mi attı?
Ben de ufaktan bota doğru yürürüm istiyorsanız.
Şurada yok. Tahm Kench nerede?
Daha beş levelim de. Master'ın sıçrası yok bu arada, bilginiz olsun.
Abi kule altılar, kule altılar.
Evet. Dive'larız,
Daha bakalım mı?
Tutuşturum var.
dive'larız.
Gireriz kule altı.
Dur ben de geldim. Dur ben de geldim. Asist masist alalım.
beşi vurabileydin.
Asist.
Hele.
Çok iyi.
Neyse. Kolay gelsin.
Tamam. Ben kaçtım.
Kolay gelsin.
Plate alırsınız. Akali ne almış?
Bütün plate'leri aldık.
Ha, bir can eşyası, bir aş- şey, kuvvet kitabı.
Ha, evet.
<laughs> Kudur yazıyor bir de.
<laughs> Allah Allah.
Ulan Ekrem.
Senin de şeyin, jungle'ın, takımın, her şeyin gelsin yani ne yapayım.
Halil oynarız lan.
Oy Berk abi geldim.
Şurada. Helalsin Ekrem. Güzel.
Optik. Yıldızlanma şekline bak.
Allah kaç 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 kaç.
Ben yetişemezdim ki, yetişebilecek yetenek yoktu.
Bot.
İyi oldu.
He, tamamdır.
Ne yapıyor lan?
Master Yi'ye geliyorum.
I'm coming bot.
I am coming bot. Yes yes man. Yes.
Master yiyor.
Çalın içerisinde Ekrem'i.
Geldim geldim geldim
Master
Canı da azdı
ultim var.
Yi is burada man.
yanlış. Aa nerede?
Ha yok. Ah.
Bu ne abicim? Niye hiç kimse hasar yemiyor?
Aha geldi.
Aha.
Enayi öldü.
Lan Q'nun gittiği yere bak.
Aha Halil'i öldürüyorlar.
Halil aga be.
Aha Halil öldü.
Ha ben aldım.
Ulan o bu at nasıl çaldı ya?
Biri de geri, geri dönüp bakmıyor. Ne oluyor arkada?
<laughs> Herkesin gözü şeyde.
<laughs> Aga be, olsun be.
At buna da dive atarız. Ben geliyorum Ekrem.
Gel abi gel. Ben Q tutturursam atarız abi oradan ya.
Geldim. Yo ben direkt atlayacağım. Aa, atlayamadım.
Darius'un canı yok galiba, base atıyor.
Oh.
Çok iyisiniz.
Q tutturmadan kill alma şekilsin.
Tutuştur atı almadım ya. Tutuştur atı asist alacak.
Oh.
Tamam. Ben base'e gidiyorum.
Halil'in farmını da al.
Akali mid'i itiyor.
Halil'in kulesini plate.
Ekrem git ejderi al Ekrem.
iki K param. <laughs> Aha bak bak Akali geliyor.
Alırız alırız.
Hep birlikte keselim Akali'yi. Burada kalın, burada kalın.
Keseriz keseriz keseriz.
Kuleye vurmaya devam edin. Keseriz. Tahm Kench de geliyor ama atlayacak buraya.
Bir anda keseriz keseriz bunu da keseriz.
Ben de buradayım.
Beyler. Ama T P ile oynamıyor. Ghost ile oynuyor.
Burada.
Gel lan buraya.
Çok iyisiniz. Çok güzel.
Evet.
Ben base atıyorum. İyi iyi.
Ya Ekrem.
Usta Yi tekrardan geliyor. Usta Yi tekrardan geliyor. Usta Yi burada. Usta Yi botta.
Tamam abi. Abi ben gidiyorum artık jungle döneceğim ya.
Ben sinsi pençemi alayım.
Böyle bir satış yok bu arada.
Polat öl bakalım.
Böyle bir satış yok.
Aa!
on kere dedim. Dedim ki adam botta.
Ya kaçıyorduk da sonra tam
Dayı geliyor. Usta geliyor.
Ya bırak.
keç falan attım.
Kaçıyor muyduk? Kaçıyor muyduk?
<laughs>
Benden getiriyorum.
Kaçıyorduk da.
Ben hayatımda ilk defa öyle kaçma gördüm.
Kaçıyor. Ay itiraf geldi. İtiraf geldi abi.
Bu arada Master Yi sanırım
Kaçıyorduk bu
Ama
Ejder'e gidiyor.
arada.
ölen ben değilim. Ölmeyeceğim bilen benim yani.
Evet.
Sıçramadım sonuçta.
E, ben öldüm. Sıkıntı yok. Eyvallah.
Orayı ittirmem lazım. İttirdim geldim.
Üf Berk abi sen nesin?
Hile.
Neyim ben ya?
yüz elli ping L C S.
Bu çocuk Türk mü ya? Peki.
Takım Ejder de kazan. Bu da bu adam daha ne yapsın?
Oo Ejder'e de
Hiçbir şey yok, canı da yok.
Buna dive de atarız bota.
Aynen.
<laughs> Pushlayın. Lan.
Ah! Dal abi dal dal dal. Öldüm ama olsun.
Aynen abi. Bay bay.
Oy.
<laughs> Adam iki iki de aldı bay.
<laughs> Harbi. Polat o ayı nasıl kaçtı ya?
Ya.
<laughs> Kanka ping hep ping.
Siz o pozisyonda bu arada Polat'ın hatası yok. Benim hatam var. Hatayı söylüyorum size. Duvarın arkasına W atmaya çalıştım, atamadım. Duvara takılı kaldım, şu duvara. <laughs> Evet.
Şurada değil mi? Bekledim böyle bir süre.
<laughs>
Arkada.
Ekrem alırsın lan onu. Dayına çok güçlü.
Anneni.
Allah
Ben kaçar, ben kaçar,
Geçmiş olsun.
alamazdım.
ben kaçar, ben kaçar.
<laughs>
Öl, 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 öl. Öl.
Aga be.
Au. Öyle bir ölmeme şekli yok. Hey hey hey.
O ulti olmadı.
Va-
Bak o ulti gelseymiş öldürürmüş.
Evet.
Eşya farkına gittin gibi sen.
Ya şey, e, bir o, ikincisi ping ping. Ping yani. Ultiye ben basalı üç üç buçuk saniye olmuştu orada.
Ping ping.
Normalde bu tepkiyi ani versek öyle olmuyor.
Değil mi?
Ne?
Yoksa biliyorsunuz kaçırmaz.
<laughs>
Aynen öyle. Ya adam totemimi kırdı ya.
Enes topa gelsem keser miyiz o adamı?
Tek de neredeyse kesiyorum da kaçıp gidiyor, ben de kovalamıyorum ya.
<laughs> Ben de diyorum ki Enes iki skor aldı, karşısındaki adam strese girecek.
Süper çat ne yapıyorsun dayı?
Ben de koşuyorum Enes topa.
Ya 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 ya. La Halil'le dalsaydın ya lan.
Koşuyorum ikisini. Oha, Enes ikisini de kesiyor.
Bota dive gelmiş. Bota dive gelmiş.
Ya şu canlara bak.
Neyse.
Aa.
Oy, N A flash. Oy.
Abi pingim olmasaydı ikisine kendim oynayacaktım ama skill'ler daha taşa gidiyor ping varken.
Biliyorum biliyorum. Olsun.
Oyna oyna oyna.
Beyler ittirin.
Akali yok bu arada.
Hey hey hey.
Ya Akali ya. Aa.
Oo.
Ben kaçmak istiyorum. Hayır ya.
Güzelliğine bak. Ha iyi kuleye öldün lan.
Aa kuleye öldüm lan. Enayiler vurma.
Ekrem bizim kuleyi sen aldın yalnız. Farkındasın değil mi?
<laughs>
<laughs>
Öyle bu
Bak kule
Kardeşim.
arada.
canı, canı kalmadı kulenin. Bırak kuleyi.
Ve vergi.
Orada resmi gözüken kişi almıştır değil mi Ekrem?
Gidiyorum.
Hiç seninle alakası.
Tabii doğru bu arada.
Vergi vergi.
Ben, ben
Vergi canım vergi.
bir tane de bana al kardeşim kuleden.
Hak etti. <laughs> E, Ha- Halil gitme Halil. He, ölecek şimdi. <laughs>
O yüzden değil, item alım gitmemiş zaten. Onu bu.
Tamam gel.
<laughs> Sen de boz deyince tam emin oldum
Git.
Git.
ya.
Halil gitmedin lan.
Oo. Enes ulti yedi ama ölmedi.
Biliyorum gitmek diye bekliyorum işte.
Ölmem de.
Ha iyi. İyi iyi.
<laughs> Allah Allah.
Base atmam gerekiyordu.
Gitmediğini biliyorsun.
Burada atmadım.
Buradan
Gel.
Ya Akali'nin çift güçlendirmesi bitti.
geliyor mu?
Ya sen niye onu yiyorsun be kardeşim?
Ultimi on saniye Ekrem.
Tak.
Ama gerçi pink orada var orada.
Çocuk ne yapıyor?
Oha.
Aha.
Bu hasar ne?
Oy.
Usta iyi vurdu kafamızı arkadaşlar.
Güzel.
Oy.
Ben buradan kaçaydı.
L C S abi.
Bunlar burada.
Halil'le biz iyiyiz de çok stabil geç.
Ben bir yılan dişine başlayayım.
Pingimiz olmasa değil mi Halil?
Başla abi sen. Ya sorma.
Her şeyin başı pink arkadaşlar. Hak veriyorum size.
Evet. Fark etmişsinizdir zaten siz de.
Evet.
Benim F P S'imden daha çok pingim var.
İzleyiciler ne yapayım?
Bizimkiler yarışıyor ya.
Kaç ping şu an? yüz elli üç bende.
Videonun yorumlarına ne yapayım yazacağım bu arada.
<laughs>
F P S kaç abi?
yirmi dört.
<laughs> yirmi dört.
Kesinlikle arkada Silk Road ve Knight açık olduğu için değil.
Ya yazık kafana ya.
Hayır, sıkıntı olan şey nasıl o F P S oynayabiliyorsun abi? Ben dayanamazdım, kapatırdım arkadaki uygulamaları.
Ben, ben işte yo şey ben yapamadığımda dayanamıyorum. Ekrem bir tık
Abi ben dört kişiler abi.
adam bana tutuştur attı Ekrem.
Arkadaşlar bot lane yok.
Sağ olun.
Allah Allah. <laughs> Arkadaşlar bot lane yok
Yani
Gel Berk abi gel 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 gel
dedin.
ya ne
on saniye var ultime.
gel gel gel.
Ultim yok on saniye.
bu ne yapıyor? Bir tık geç gelmedi mi Polat?
Polat'ın
Ee, yardım.
yok öyle bir şey yok.
Yardım yardım. E, Halil öldü.
Yok, kovalamıyorlar.
Nasıl kovalamıyor?
Kovalasak
Kovalıyorlar kovalıyorlar. Sen yanlış.
olsa gelebilirim buraya yani.
Enerjisi var ya.
Daha yeni geldim.
Kovalıyorlar <laughs> Halil. Master Yi şurada.
Tamam tamam kestik. Ben Master'ı keseceğim şimdi.
Çok güzel kovalıyor.
Selam. Aa.
Oha. Hasara bak.
Öldün mü abi? Nasıl ya?
Bana tek attı adam. <laughs> Kestim bunu da kestim bunu da bunu da
Kim tek attı abi?
Sana.
kesersin. Hasar görüyor musun Master'ın?
Oy.
Güzel.
Draktharr'ı var ya tek atıyor.
Atıyordu işte. O yüzden bir tık bekledim de.
Oyu Ekrem.
Ne yapıyorsun dayı? Aha.
Aha.
What the fuck?
Helal görünmezden.
Gel lan buraya.
Ya nereye gidiyorsun?
Akali şu an kaçtın şu an ya.
Polat ölme ha.
Ah.
Aa.
Ya iyi ki bir ölme dedik arkadaşlar.
Ah. <laughs>
İyi ki böyle ölmem. Ne yapayım lan?
Adam için en iyi senaryo oldu bu arada.
Yapacak bir şey yok.
<laughs> Bir flash attım. Ondan sonra Polat öldü falan.
Ya Ekrem flash'ın varken cidden atmadım mı orada?
Harbi He. <laughs>
Aa.
Polat kudur desem ne diyebilirsin ki?
Ya ne savaşmışsınız be kardeşim. Barış. Barış.
Koşuyorum tapa.
<laughs>
sıfır sıfır iki oldu
Aha.
Aa bu kim?
ya.
Aha, geçmişte orayı topladılar mı?
Aha, o kimmiş? O kimmiş Ekrem?
Koşuyorum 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 Enes. Enes geldim geldim.
Abi sence oynamamız mantıklı olur mu ya buna?
Gelmiyorum.
Free kill.
Oynamayın, oynamayın. Siz Barış Can ne o?
Ultim olsaydı
Abo.
Tamam abi.
keserdim ya ultiyi.
Allah.
Aa, Berk abi kaşındı. Barış'a saygı
Oha.
Oye.
duymazsan ölürsün. Saygıya saygı.
Oye.
Abi hiçbir şeyim yoktu abi sen girdiğinde.
Ah. Ha.
Hiçbir şeyim yoktu sen girdiğinde.
Tamam, sıkıntı yok ya. Kuleye vurursun.
Hı hı.
Benim yılan dişim bitti.
Ee, Akali sana geliyor şu an.
Bana mı?
Ha.
Ee, kesebilir miyim? Keserim herhalde. Üstümde çok gold var ama.
Bence bence çok rahat kesersin ya kaleyi. Seni zorlamaz. İki level fark varmış Enes ya. Yok edersin. Helal.
Tamam. Büyük milyonu aldım kolayca. Ekrem, ay Halil gel oynayak.
Jungle dönüyorum
Oy,
Kule gitti kule.
arkadaşlar.
çok iyiydi be.
Barıştım.
Ama ona da bir şey yapamazsın işte Enes.
Fark eder mi?
Aa, ultim olsaydı ya da kaniçenim ya da bu kadar ping olmasaydı oynardım ya.
Ama tertemiz oynadın.
Ulan.
Oy Halil ne güzel kurtardım lan.
Çok iyisiniz beyler.
Sen mi kurtardın, ben kendimi mi kurtardım?
Ben kurtardım tabii.
Bence. Lan gel, zaten yapman gereken şeyi yaptın.
Ulti olmasaydı.
<laughs>
Ee, o zaman oho.
Adamları o adamları olduğu yerde tutmuşsun.
E, sen de o zaman kaçman gerekiyordu. Kaçma. Ben anlamadım.
Ultimate wait dedim işte. Allah Allah.
Tek
Darius'un ultisi dönmüş müdür?
Lan Ekrem.
Olmuş.
Ee, yok. Dönmemiştir bence.
Ya o Dali beni keser, o beni emcükler.
dönmemiştir ben.
Ee,
Şu an.
Oğlum hiçbir şey yoktu ki.
harbi hiçbir şey yoktu.
Olsun.
Vura vura keserdin ya. Ama o adam da on bir seviye ama bak.
Jungle döneceğim.
Aa ben on üç seviye olacağım şimdi.
Halil kova at oynarız.
Ben level'da geride kaldım ya. İki kere öldüm, o yüzden geri jungle döneceğim.
Ben de geri kaldım.
Ben on üç olacağım şimdi. Eğer dar, şey Master ölmeseydim on üç.
Botu bu arada sanki bir tık fazla mı itiyorsunuz?
Beyler Darius görünmüyor.
Dikkat edin, bence artık oradan çıkın.
Darius görünmüyor.
Gelecekler size. Gelin midi ya da tapı alalım. İkinci alameti aldılar değil mi?
Gel abi Akali. Sen onunla biraz savaş.
Ya tapa açmasalardı alameti bu kadar kolay olmazdı ya.
Oo çok işler.
Aa ne oluyor midde? Geldim. I'm coming.
Ah. Ay Draktharr'lı Master Yi'sine ya.
Gel lan buraya.
Ha kule varmış lan burada, dur.
Görünmez ola oluyor böyle. Geze geze böyle fıçı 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 yapıyor adam.
Gitme lan.
Dikkat bence burada hiç savaşmayın.
Ya kuleler olmasa gireceğim, ulti atacağım da.
Ultim de yok.
Halil gelirse alırız. Ama Halil gelmiyor.
Ultim yok ama canım çok fazla.
Benim de manam yok.
Yani yine dayanırım baya. Tam Kench'ten fazla canım var.
Savaşmaya gerek yok ya burada. Reda, Reda hızladım gidiyorum ben.
Koşuyorum koşuyorum koşuyorum.
Aa base attı Master.
Master Base attıysa çok...
Attı da dive mi?
Ay Ekrem'in o Q
Dal dal dal
Ay.
tutsaydı kesin dive'dı bu arada.
dal dal dal.
Aha helalsin.
Oy çok güzel ulti. Helalsiniz.
Onu tutuştur bıraktım.
Koşmaya çalışıyorum. Tamam.
Ama
Oha!
Diyorum
Hay
Master çok net.
ya Master.
Draktharr'lı Master yine.
Gel. Sana gelirse.
Diyorum ya.
Aha. En aha çok iyi. Arka, a, a- arkada var.
Öldü öldü. Uy helal takım helal.
Helal, çok iyi.
Oy.
Helal be. Helal be.
Baron.
Hepsinin önü açık.
Baron alalım.
Bilmiyorum.
Yani alabiliriz şu an, sıkıntı yok. Koş oraya doğru.
Tamamdır.
Yok işte arkadaşlar Draktharr'lı Master Yi full oynanıyor. İşte o yüzden Q'sunu da atıyoruz.
Ya Master Reis gel kes ya.
Çok bilmem ne. <laughs> Yani
<laughs>
<laughs>
<laughs> şimdi izleyen de diyecek ki bunlar ruh hastası. <laughs> Bir şeyler söyleyip söyleyip gülüyor.
Zaten öyle değil.
Hadi hadi siz bence ejdere koşun siz. Biz bunu alıyoruz.
Tamam ejder'e koşak gel Ekrem.
Yani.
Tamam aldık.
Güzel. Ben Zed'i o kadar böyle şey bulmadım bu arada.
Senin base'in kötü lan. Çok güzel o.
Sizinkiler gene güzel.
Ek
Base atarken böyle tahta mahta çıkıyorsunuz da bunda öyle bir efekt yok.
Abi bu arada fazladan efekti yok ya.
Ekrem gel lan.
Dora da söylemiş.
Bak sana şey yap.
Yani bu
Dur bekle.
La Ekrem alsana la şunu.
bunun altın versiyonu da vardı.
Ya geldik hoş geldik ya. E, ağladın.
Bu kadar uğraşıyorum <laughs> gelmiyor ya.
Heh. Bak tam genç içeri atlayacak.
Geliyorum oraya.
Evet koşuyoruz.
Şurada şey var Darius.
Keseriz.
Oynayak buraya.
Oy Berk abi neler yapıyor.
Tuttum mu? Yok yan taraftan.
A Q atman lazım.
yedi. Öldü öldü.
E, ay, enerjim yetmedi. Helalsin Polat.
Öyle. Yok mu bir Yasuo'muz ulti bassın ya?
Enes'le aynı kill'de olmam.
Ne yapayım oğlum? Oturdum ben sadece.
Beyler vursanıza şunlara la. Herkes on can.
<laughs> Vuruyor.
Harbi.
Ben kule tanklıyorum.
O kadar bekledik yani.
Tahm Kench ışınlandı resmen.
Oy.
Güzel.
Ultim bir hasar vurdu var ya.
Tertemiz.
Öyle böyle değil.
Şimdiden geçmişe gitti herhalde.
Bir şey diyeyim mi? Efektler o kadar güzel duruyor ki hepimiz birlikte vurunca altın altın çıkıyor böyle her yerden.
Chris. Evet abi evet çok güzel.
Bayağı hoş duruyor. Gelirlerse.
Tankeşler W atınca şimdiden önceye gidiyorlar. Nereye gidiyorlar bilmiyorum.
<laughs> Genelde öyle yapıyorlar hakikaten.
Evet.
Gelecekten şimdiye mi geliyorlar? Ne yapıyorlar?
Ben de anlamadım. Bilmiyorlar menzilini bence. Vur vur kuleye vur vur kuleye.
Aa Berk abi arayayım.
<laughs> Kuleye vurun kuzum.
Yarınımız yokmuş gibi.
Attım şu.
Savaşma kuzum savaşma.
Aa, beni kestiler. Helal. Bura bir tık tehlikeli.
Allah kaç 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 kaç.
Aa, Darius bastı Ghost'u. Ulti atacak mı Darius? Aa, atmadı ulti. Kestiniz Darius'u.
Ultisi yok ki.
Var var.
Ha var.
Ben kaçıyorum.
Basmadı.
Ee,
Niye basmadın?
Bassa orada teker teker böyle toplaya toplaya geçip neyse.
Ah be.
gene geldi Draktharr'lı Master E Q attı öldük
<laughs>
<laughs> Polat şunu açsana.
ya.
Parayı açsana.
Yoktu orada.
Draktharr'lı Master E.
Hiçbir şeyim yoktu.
Tarayıcım yok.
Yok. Yoktu.
Bir ağır yara lazım.
Ben bir gargoyle çıkayım. Gargoyle.
Ben Serilda'ya gideceğim direkt.
Ben de bir ağır yara eşyamı alayım. Bana da Serilda lazım. Serilda da alacağım. Hangi kule düştü?
<laughs> Bilmiyorum abi.
Şu düştü herhalde.
Gitti bir tanesi işte.
Bir, bir kule
<laughs>
Gitti bir tanesi ama.
gitti de.
Bir tanesi.
Halil gel lan. Red Handles'la Ekrem'in önce.
Gerçi ağır yaramız bitti de neyse.
O, o senden faiz almıştı. Bir kule <laughs> faiz.
Koşuyorum koşuyorum koşuyorum. Her türlü savaşırız bu arada.
Tamam abi gel. Bana güven veriyorsun.
on beş levelim.
Ölürsem sonu kötü olur, haberin olsun.
Tamam. Bekleyelim de öyle savaşalım.
Yo yo, sen bana güveni verdin.
Usta iyi burada. Usta iyi burada.
Ben sizde savaşmayın.
Gel lan buraya. Abi kaç kaç kaç.
Bak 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 Master Halil atlamayı bekliyor. Halil bana doğru koş kaçabiliyorsan.
Ulti atamadım ya.
Flash falan atıyor Master.
Adam Q attığı için ulti atamıyorum.
Ya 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 ya.
Patladım. Kestiniz. Helal. Onu da kesersiniz.
Tamam, çok güzel.
Beyler siz fight yapın, ben bir ampir alayım ya.
Aha helal. Helal Polat. Oy Polat. Outplays. Helalsiniz. Çok iyi.
Oy, evet be.
Bak Tristana ulti atarken Polat E attı. Tristana'nın ultisinin hiçbir anlamı kalmadı. Çok tatlıydı.
He, geri geldim. <laughs> Hatta daha bir mesafe kat ettim.
Şunu satalım.
İşte oğlum bitirmeden önce bekle de dur şey yapayım. Ulti atayım. Bekle.
Hatta direkt buna gitsem daha mı tatlı olurdu?
Tamam at.
Buna gideyim hatta. Bu böyle kritik kritik. Gerçi oyun bitecek muhtemelen de.
Selamun aleyküm.
Ya derdin ne senin kanka?
Bekle Polat bir ölsün Enes, ondan sonra oynayalım.
Tamam.
Kritik'in belki bu da bak be.
<laughs> Tabii.
Aa, hayır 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 hayır. Gel lan buraya.
Oğlum bana niye saldırıyorsun? Beni kesemezsin.
Helal.
Allah Darius.
Aha.
Oy.
Yardım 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 yardım.
Q kaçırdım ama hiç sıkıntı yok.
Polat sana cidden yardım edeceklerini düşünüyor musun şu an? <laughs> Bir umuttur yaşamak dedi Polat.
Öyle.
İşte, oluş geldim, oluş geldim.
Aa, adam oradaymış.
Öyle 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 Ekrem. Ah be.
G G. Güzeldi. Arkadaşlar prestij kostümleri de bu şekildeydi. Daha doğrusu prestij kostümleri takımı bu şekildeydi. Umuyorum video hoşunuza gitmiştir. Videoları beğeniyorsanız kanalıma abone olmayı unutmayın. Devam istiyorsanız like, yorum atarak bunu bana belirtebilirsiniz. Tekrardan izlediğiniz için hepinize teşekkür ederiz.